Sene
Sezgin Bey şöyle biraz çekelim. Işıktan.
2013 müydü? Yanlış hatırlamıyorum. Veya 14 de olabilir.
14.
Emine Hanım, Pınar Hanım'la ilk bu işe başlayacak. Ben de dedim ki ya boş ver bu işleri, ne yapacaksınız?
Boş işler.
Boş işler. Bir de şöyle bir kardeşinizim ben. Markete gidiyorum, benim ayarım yok yani alışverişte. Sabunların çeşidi, yumuşatıcıların çeşidi. Yani kullanmadığım ürün yok. Gezdiğim şehirlerden sabun alıyorum. Temizlik ürünleri alıyorum. Böyle bir kardeşinizim ben. Sonra yavaş yavaş tanıştık. Kullanmaya başladım. Ben hala inanmıyorum ama. Ve sürekli diyorum ki ya boş ver. Boş ver bu işi. Sonra eşimin gözlerinden şunu gördüm. Bir 50 lira kazandı. 50 lira çok büyük para değil. Hiç unutmuyorum. Eşim muhteşem mutlu oldu. 50 lira kazandı. Sonra dedim ki ya herhalde bir şeyler var. Tabii mesele, olaylar çok uzun. Derken Ankara'ya geldim.
Nasıl inandığınızla başlayabilir miyiz önce? Mesela caminin tuvaletiyle alakalı nasıl sizin de inanmaya başladığınız.
Efendim? Çok detaya girmek istemiyorum. Hızlı geçiyorum ben. Sonra Ankara'ya geldim. 2016 yılında. Caminin hemen arkasında okul var. Haymatun İlköğretim Okulu. 2000 öğrenci var. Oraya okul aile birliği başkanlığı yaptık. 2 sene o okulda ürün kullandık. Kullanırken ailelerin birebir görüşüyorum. Çünkü benim şeyim şuydu, dedim ki okul aile birliği başkanı olacağım ama bütün ailelere toplantı yapacağım. Yani 2000 veli istiyorum dedim. Ve velilerden sayısız şekilde teşekkür almaya başladım. Çünkü çocukların öksürüğü kesilmeye başladı. 11 tane temizlikçi vardı. Yani temizlik işleriyle uğraşan ablalar vardı. Hocam Allah razı olsun. İşte kıyafetlerimiz zayi olmuyor ve öksürüğümüz kesilmeye başladı. Derken öğretmenlere başladık. Ve en son da esasında ben fazla uğraşmıyorum. Zamanım yok diyorum ama gerçekten uğraşmak lazım diyorum. Depremden sonra aileler gezmeye başladı. 400 aile ziyaret ettik ve istisnasız herhalde 20 aileye verdim. Birkaç tane örnek vereceğim. Bir tane kanser hastası bir ablamız var. Geçen hafta görüştüm. Hocam ben ayağa kalktım dedi. Yani şu anda ayağa kalktım dedi.
Pardon, başını kaçırdım. Neydi verdiğiniz ürün?
Ürünleri
Ürünleri istisnasız paket halinde veriyorum ben. <laughs>
Neydi, bataklığı mı kurutuyoruz?
Tabii ben Emine Hanım'a şunu söylüyorum. Aslında bir eleştiri değil de benim fikrim. Emine Hanım'a şunu söylüyorum. Diyorum ki Dabgam, Bestoy, işte şifa kremi tamam. Ama onun bir tık öncesinden, yani bataklığı, havanın dediği gibi içerideki çamaşır suyunu dışarı çıkartmamız lazım. O bir pansuman görevi görüyor. Yani mutlaka içerideki o ürünleri kaldırmamız lazım. Ve hastanede çalışan bir arkadaşım var. Darbeden dolayı 2 sene bir hastane sürecimiz oldu. Bana söylediği şu, Seren Hanım var.
Abi dedi, şu anda grip nasılsa kanser hastalığı da o şekilde baş göstermeye başladı. Yani inanılmaz. Bildiğiniz grip neyse kanser de şu anda revaçta. O şekilde yani sonu yok bu işin. Ve gördüğüm kadarıyla sahada her insan çok şey yaklaşıyor. Ama biz anlatabilirsek, anlatmaktan ziyade kendi kullandığın, önce kendin kullanacak. Ben kendim bir kullanıcıyım, onu da söyleyeyim. Dabgam olmazsa olmaz, Best Oil olmazsa olmaz, diş macunu olmazsa olmaz. Bir o abla örnek vereyim. İkincisi kendi öz annem. Annem bildim bileli hasta. Beni ablam büyüttü diyebilirim. Son bir senedir babam vefat ettikten sonra gözünü toprağa dikti tabii. Anne diyorum, yapma diyorum ama gidecek. Allah uzun ömür versin bütün büyüklerimize. Annemi ayda 2-3 defa hastaneye zorla götürüyoruz. Yani bu anlattığım çok uzun mesele değil.
Zorla derken istemiyor mu yoksa çok mu hasta?
İçmiyor, hayır hasta.
İsteksiz gidiyor.
Enfeksiyon olayı var, isteksiz var. Dabgam verdik, birkaç defa kullandı, bıraktı. Yani kullandırmadık daha doğrusu. En son 2 ay önce annem Dabgam'ı kullanmaya başladı. Ses kaydı var ama Kürtçe olduğu için anlamazsınız, ben tecrübe edeyim. Ses kaydını almışlar gizlice, konuşuyor. Normal sohbet şeklinde konuşuyorlar. Artık ben hastaneye gitmeyeceğim, benim doktorum Emine. Kurban olurum Emine'ye diyor. Sayısız örnek verebilirim. Ben çok aile geziyorum. Her gün sahadayım. Ve gerçekten verdiğim her bir aile teşekkür şeklinde bana geri dönüş oluyor. Ve sorumluyuz diyorum. Pınar Hanım çok güzel bir noktaya değindi. Yani yük almak zorundayız. Bana necilik bizde yoktur. Mutlaka her gittiğimiz yerde hanım ablaya dışarıda şunu söyledim. Mutlaka bir potansiyel var. Her gittiğimiz ortamda bir müşteri potansiyelimiz var. İstisnasız diyorum. İstisnasız diyorum. Çünkü mutlaka çocuğu vardır, rahatsızlığı vardır. Ve benim kendi çocuğum normalde kreşte çok 4-5 sene önce çocuğu gönderiyoruz, öksürüyor, eve gidiyor. O kreşe de verdik herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Okula da gönderiyoruz şu anda. Yurtta kaldığı sürece Kur'an kursunda şu anda kalıyor ve çocuğum hastalanıyor. Ama eve geldiği zaman 2 gün yattığı zaman hiçbir şey yok. Ve biz, ben doktor sevmiyorum ama yine de her ihtimale karşı çocuk olunca küçüğe biraz şeyim var, düşkünlüğüm var, hassasiyetim var.
Hassasiyet.
Doktora götürüyorum. Antibiyotiği de alıyorum. Ama Emine Hanım'ın çocuğu antibiyotiği vermiyor ve ertesi gün iyileşiyor. Dolayısıyla her gittiğimiz yerde anlatmaktan ziyade tecrübeyi de kullanıcı olarak ben bunu görüyorum. Çok elzem diyorum ve mutlaka her aileye ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Sayısız örnek var ama zamanınızı almak istemiyorum. İnşallah bu yolda Rabbimizin yardımcınız olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.